Ne? Annemi
Ali Eren burada da kendine bisiklet buldu değil mi Ali Eren? Bisiklet mi sürüyorsun? Ne renk bisikletin?
Rüzgar.
Ma.
Mavi.
Evet, git bakalım.
Rüzgar.
Restoranda bile
Rüzgar gülü ayıracağım.
oyuncak bulduk biz. Rüzgar gülünü de taktı. Hadi bakalım.
Aa bakalım rüzgar gülücü.
Evet, masaların arasından dolaşıyor. Nursima da rüzgar gülü satıyor. Ali Eren'in peşinde.
Hayır, korkmuyor.
Kaydınız mı kaydıraktan?
Anne, kadın buraya çek.
Nereye çekelim? Burada olmuyor mu? Tamam, Nunu çeksin oraya. Burada da oyun buldular kendilerine. Oyun parkı. <laughs> Ali Eren kayıyor. Kay bakalım. Aferin. Tamam ama üstü kirlenir. O kalksın, o kalksın, öyle sen kay. Aferin. <laughs> Tamam, yere üstünüzü değdirmeyin. Şimdi Ali kayıyor. Kaydı. Evet. Hadi bir daha kayın. Önce kaydıraktan kayın biraz hadi. Tahterevalli dolu boşalınca binersin, tamam mı Ali Eren? Kaydıraktan kay. Tahterevalli sırası bekliyor Ali Eren ama binemiyoruz. Hadi döne döne kaydıraktan kayın hadi. Bakayım nasıl kayacaksın.
Anne ben kaydım kaydıraktan.
Bir daha kaymanı istemez misin? Ali Eren çıktı bile.
Ben biliyorum ben bir tane şeye.
Ali Eren kayacak şimdi. Ee,
Abla senden biraz daha ağır, onun için tam sallanamıyor.
Nursima, tahterevalliye mi bindin? Arkadaş mı buldun kendine?
Sen de hiç bu parka gelmiş miydin?
Ne söylüyor? Sana
Tamam tamam sırayla binin. Tamam tamam sen de bineceksin. Sen de bineceksin. İkiniz birlikte binin. Tamam Ali de otursun.
Değil mi? Bilmiyorum.
Kavga ediyoruz şimdi. Tahterevalli kavga. Ali. Tamam Ali sırayla oğlum. Ve Ali Eren zafere ulaştı. Evet sonra alırız biz de. Neyli balonu?
Ben kız kız.
Ha baykuş kız. Düşersin Ali Eren. Vereceğim tamam. Aa bak diye gemi nasıl gidiyor gördünüz mü çocuklar? Huu, bak nasıl köpük çıkarıyor denizden. Denizden köpükler çıkıyor. El sallayın hadi. Hadi hepiniz el sallayın. Bak Türk bayrağı da var. Ay kim? Bir tane daha gemi. Bir dakika bağırmıyoruz. Bak bir tane daha gemi gidiyor. Ali Eren bak. Nursima gördün mü? Al gözlüklerini. <coughs> Nur, Ali Eren havada kaldı. <laughs> Nursima onu havaya kilitledi. Düşersin düşersin. Nursima havada mı kaldı Ali Eren? Ama sen kay tahterevalliye binmek istedin Ali Eren. Hoppa hadi hoppa yapın. Ali Eren senin araban ne renkmiş? Vay çok güzel. Şimşek McQueen gibi kırmızı bir araba. Şimşek McQueen. Seninki de pembe Minnie Mouse ve Mickey Mouse arabası. Vay çok güzelmiş. Düdüt yapıyor Ali Eren. Atacağız şimdi jeton. Öyle sürülüyor araba. Scooter sürmek için bize zaman, mekan hiçbir şey fark etmiyor. Hadi bakalım bir daha.
Evet arkadaşlar, Ali'yi görüyorsunuz. Hu hu, tek ayakla kayıyor bir de. <laughs> Deterjanlara çarpacak. <laughs> Nursima yavaş. Deterjanlara çarpacaksınız. Tamam, çıkaracağım, bir dakika bekle. Markete girdik, çıkamıyoruz. <laughs> Evet. Şimdi Nursima geliyor. Nursima geliyor. Eyvah, skuturu kaçtı. Çarptı skuter. Nursima ne yapıyorsun öyle?
Hiçbir şey.
Baban kızacak şimdi. Hadi gidelim.
Baba, baba, karşımda. Ya anne.
Neredeydin Ali Eren?
Neden buradasın ya?
Seni izliyorum. Kay bakalım bir daha. Nursima kayıp şu an. Ali Eren tırmanıyor yine. Hadi Ali Eren. Ve sarı kaydıraktan kayıyoruz.